Özellikle bu videoyu L G S sınavına girecek olan gençlerimiz ve onların aileleri için açmak istedim. Cengiz Numanoğlu'nun şiirinde sabır sınavıdır ömür dediğin diyor ya. Dün alışveriş yaparken, aa merhaba canım. <laughs> Tam göğsünün orada bir şey var, kalp var bu kedinin, çok enteresan. Tamam tamam, sana da mama vereceğim biraz sonra ama, tamam mı? Bir anne geldi yanıma, dedi dua rica ediyorum. Yarın çocuğum sınava girecek, çocuğu rahatlasın diye alışveriş merkezine getirmiş belli ki. Bir sohbet ettik oğlanla, çok tatlı bir delikanlıydı maşallah. Dedim ki çalıştın mı oğlum dedim. Çalıştım abla dedi. Yani buna gerçekten yürekten inanıyorsan dedim, Allah sana yardım edecek. Yani o, ne yapmam lazım? Bir kere dedim, önce gayret istiyor Allah bizden. Sonrasında da ona teslimiyet, tevekkül istiyor ya. Ben sınavlara girerken ne yaptım? Şuraya oturayım. Gerçekten Rabbimin izniyle hani sınavlarda genelde başarı elde ettim. Ama onun için öncelikle çalıştım. Sonra da o çalıştığım yerlerin aklıma gelmesi için ve kur, ve kurrabbii zidnii ilmen ve fehma. Bu ayeti okudum üç kez. Ve kurrabbii zidnii ilmen ve fehma. Ta ilkokuldan itibaren babam ezberletmişti bana, Allah razı olsun ondan, mekanı cennet olsun. Sınava girmeden üç kez bunu okurdum ve inanırdım buna. Ve sınav başladığı anda <laughs> gözümün önüne o sınavla ilgili soruların sayfaları gelirdi. Ve çok şükür kotarırdım. Düşünsenize, ben lise üçü okumadım. Lise üçü dışarıdan bitirdim. Dışarıdan bitirmiş olmama rağmen Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesini kazandım. Şimdi dilim olarak kaçta, kaça giriyor bilmiyorum ama yani bu yaşta da hala okuyorum. Önümüzdeki hafta inşallah finallerim var. Az önce namaza hazırlanırken kendi kendime sordum. Hangi sureleri okuyayım namazda? Ben genelde Elem Neşrahleki'yi mutlaka okuyorum her vakit. Orada diyor ya, bir şeyi bitirdiğin zaman hemen başka bir şeye başla. Başka bir şeye koştur. Yani boş kalma diyor. Çünkü boş kalınca yaşlanıyorsunuz, eskiyorsunuz. Ne yapmam lazım bundan sonra acaba diye kendime sordum. Hani biraz dinlenmek istiyorum ama ve lakin <laughs> içimden de bir ses, yeni bir şey mutlaka yapmalısın diyor. Ben hep bu Ve kurrabbii zidnii i'lmen ve fehmayı okuyarak başarıya ulaştım. Ama bu demek değildir ki hiçbir şey yapma, sadece duanı et, o sınıfı geç ya da sınavları kazan, öyle bir şey yok. Gene Rabbim istediği kuluna belki gene yardım eder. O Allah'ın lütfu, ben bilemem. Ama benim üzerime düşen gayret, öyle mi? Sonrasında da babam yüz seksen altı kez Ya Mukaddim çekmeyi öğretti. Bu sadece üniversite sınavı, işte L G S sınavı, okuldaki sınavlar değil, iş görüşmelerinde de veya kendi düşünceleriniz, kendi fikirleriniz, kendi emeğiniz ön plana çıksın istediğiniz zaman Ya Mukaddim çekiyorsunuz. Sınava gidene kadar çekiyorsunuz. yüz seksen altı kez çabucak biter. Hatta yani Efe beni güldürmüştü. Ya Mukaddim, ya Mukaddim hızlı hızlı çekince farklı manalara, yani yamuk attım, yamuk attım gibi oldu. Yavaş yavaş çekeceğiz. Ya Mukaddim, ya Mukaddim, ya Mukaddim. Bir de tabii ki inanmak önemli. Yani sadece bu tesbihatı çekmek değil. Evet Allah'ım, ben üzerime düşeni yaptım. Sen de lütfen bana yardım et. Allah ol derse her şey olur. O delikanlıya da şunu söyledim. Şuradaki bulutun manzarası çok güzel. Şuraya da bir göstereyim size. Her an değişen bir tablo var gökyüzünde. Yavrucuğum dedim. Bu sınav evet, hani parasız bir okula gitmen, iyi bir okula gitmen için önemli ama önemli olan sensin. Ben bunu her sınav zamanında anlatıyorum. Çünkü her seferinde farklı yaş grubunda insanlar seyretmiş olabilir. Bakın arkadaşlar, benim okulumda bir kız vardı. Çok çalışkan bir kızdı. Ben üniversite birden itibaren çalışmaya başladığımda, birinin yaz tatilinden itibaren çalışmaya başladım. İkinci sınıfımda hep o kızın notlarından faydalandım. Ben ve işte okula gitmeyen veya okula gidip de sadece e, okulun bahçesinde oturan, önümüzde bizim hukuk fakültesinin bahçesi vardı. Millet oraya gider, çimenlerin üstüne oturur veya yakındaki okey oynanan, işte tavla oynanan yerlere giderdi. Lak lakla geçirirdi kimileri ömrünü. Ama biz o arkadaşımızın notlarıyla e, çalışırdık. Ben çalıştığım için, yani devlet memuru oldum, polis radyosunda çalışıyordum. O yüzden ondan notları rica ediyordum ama hiç çalışmayanlar da vardı. Neyse uzatmayayım, bu kızcağızın aşırı çalışmaktan maalesef bir hastalığı oldu. Sürmenaj geçirdi ve okul birincisi olarak okulu bitirebilecek, çok iyi yerlerde çalışabilecek bir kızken maalesef ikinci sınıfın sonunda ön lisans diplomasını aldı ve okulu bırakmak zorunda kaldı.
Sonra başka bir arkadaşımız, yine böyle çok disiplinli bir ailesi vardı. Çok çocuğun herhalde üstüne gittiler. Başarmak zorundasın, başarmak zorundasın diye. Maalesef o da, şimdi söylemeyeyim kim oldu ortaya çıkar. Okulu bitirdi. Çok da yüksek bir puanla bitirdi. Ama okulu bitirdikten birkaç sene sonra Kızılay'da karşılaştım ben onunla. Bana yabancıymışım gibi baktı. E, Maalesef yani hayatında hiçbir şey yapamadı. Of, çok sevdiğim bir arkadaşımdı canım benim. Yani psikolojik olarak onu kaybettik diyelim. Yaşıyor ama yok. Sonra bir başkası başka bir okuldan bizim okulumuza geçiş yaptı. O okuldaki notları çok yüksek olduğu için bizim okulumuza gelebildi. Ama o da psikiyatrik bir vaka haline geldi. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Çocuklarımız çok iyi okulları kazanabilir. Çok iyi puanlarla mezun olabilir. Ama ruh sağlıkları gittikten sonra veya sınava tamamen odaklanıp başarmalısın, başarmak zorundasın, başaracaksın, başka çaren yok filan gibi psikolojik baskılarla eğer çocuğun üstüne gittiysek, bu çocuğun ruh sağlığı gittikten sonra o kazanılan okulların, puanların, diploma notlarının ne manası var? Ben oğluma şunu söyledim. Hem büyük oğluma hem küçük oğluma, çocuklarıma. Benim için ruh sağlığınız önemli. Benim okulumdaki olanları onlara anlattım. Bakın dedim, siz önemlisiniz benim için. Allah rızası için. Ve ben böyle dedim diye Efe bana dedi ki hani bir de şey, gerçek alemi kazanmak var. Yani evet bu sınavlar önemli ama gerçek alemi kazanacak, oradaki sınavları kazanıp da alnımızın akıyla hani evet ben ölüme hazırım diyemedikten sonra sadece bu dünyadaki başarıların da benim için hiçbir önemi yok. Yani hem psikolojik durumun iyi olacak hem de amel defterinde dolu olacak. Bunları söyleyince işte anne sen benim motivasyonumu düşürüyorsun dedi bana. <laughs> Halbuki bilse sonsuz alemin daha önemli olduğunu. Bu da önemli ama sonsuz alem daha önemli. Bu dünyada sizin çocuğunuz çok üst mertebelere gelebilir. İşte ne bileyim alkışlanabilir, milyonlarca takipçisi olabilir. Ama ahlaki bir çöküş sürecinden geçmiştir. Ve sizin görmediğiniz yerlerde korkunç faaliyetler yapıyor olabilir. Pisliğin içine karışmış olabilir. Ne yapayım ben onun bu dünyadaki makamını? Umrumda değil yani.
Bunu gel de gençlere anlat tabii. Başarılar diliyorum. Lütfen anne baba olarak bunu yürekten söyleyin. Çünkü karşınızdaki insan sizin gerçekten ne dediğinizi bilir. Yani lafta mı söylüyorsunuz? Benim için sen önemlisin oğlum. Sınav önemli değil. Benim için sen önemlisin kızım. Sınav işte önemli değil. Ruhsal sağlığın önemli filan. Bunları lafta söylüyorsanız çocuk anlayacaktır bunu. Yürekten söyleyin, buna inanın. Gerçekten sınavı kazanabilir ama insan olmaz. Ne manası var? Sınavı kazanabilir ama cehennemin kayyağı kuyusuna gidecek işler yapar. Ne manası var bu dünyadaki başarıların? Biz iki cihan için yetiştirelim evlatlarımızı. Evlatlarımızı da böyle yetiştirebilmek için önce doğru eş seçiminde bulunalım inşallah. Başarılar diliyorum tekrar. İftah lena hayrel bab. Allah'ım bugün sınava girecek olan evlatlarımız için hayır kapılarını aç sonuna kadar inşallah. Zihinlerini aç. Hani bir de tabii Musa peygamberin duası da önemli. Çünkü orada kekemeyken, konuşamazken dili çözülüvermişti biliyorsunuz Musa peygamberin. Elimizden geleni yaptıysak Allah yardım edecektir. Ama elinden geleni yapmadığın halde sadece dua ile ne kadar başarıya ulaşırsın onu ben değil Allah bilir. Bir de çok çalışmışsındır, dua da etmişsindir ama o okulu kazanmaman gerekiyordur. Çünkü o okulda kötü arkadaşlar seni bekliyor olabilir, yoldan çıkaranlar olabilir. Allah seni bu tip şeylerden korumak için de o okulu sana kazandırmayabilir. Yani ben o kadar da dua etmiştim, çalışmıştım da İkbal abla kazanamadım diyen çocuklarla da karşılaştım. Burada kadere razı olmak var. Elhamdülillah ala külli hal. Kazansak da kazanmasak da, kaybetsek kaybetmesek de mutlaka onun bir sebebi var. Onu o anda biz anlamayabiliyoruz. Belki seneler sonra anlayacağız. Belki o okula gidip gelirken trafik kazası geçireceksin de bedenine bir şey olacak. Dediğim gibi oradan mezun olacaksın da sonra kötü işler yapacaksın. Siz elinizden geleni yaptınız mı çocuklar? Tamam. Benim için önemli olan o. Gerisini Allah'a bırakın. Dua edeceğiz ve teslim olacağız. Allah'a emanet.